Merhaba katıl aboneleri, hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, İzmir'de ikinci altılıda iki tane tek üzerine bir kurulu bir e, şablon çıkarttım. Teklerim gerçi A G F ama diğer e, kalan dört koşu pek e, kolay gözükmüyor. O yüzden oralara da biraz e, siz de kendi tuttuğunuz atlar varsa onları değerlendirin. E, çünkü zor koşular o kalan dört koşu. Dilerseniz hemen ben e, tuttuğum isimleri sizlerle paylaşayım. Birinci ayakta bir numaralı Demirbars, beş numaralı Küşi, yedi numaralı Rüzgar Berk, sekiz numaralı Frankli Ateşi, on bir numaralı Cesur Ayak, on iki numaralı Uçan Karaca ve on üç numaralı Uçan Baron şeklinde tutuyorum altının ilk ayağını. İkinci ayak ise on dört handikap bir dişi yarışı. Bu yarışta ise iki numaralı Invisible Woman, dört numaralı April Blessing, yedi numaralı Shirley Effect, sekiz numaralı Cool Image, on iki numaralı Mystic Green ve on dört numaralı Balaca şeklinde tuttuğum isimler. Altı ganyan üçüncü ayağı ise üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim piste katılacakları koşu. Bu yarışta iki numaralı Yeksra, üç numaralı Ahmet Ali, dört numara Hızlı Ahmet, beş numara Koca Oğlan, altı numaralı Yiğit Oğlum ve son yarışını kazanırken tek olarak önerdiğim yedi numaralı Ekmezinoğlu şeklinde geçmenizi önereceğim. Altı ganyan dördüncü ayağında ilk koşusunda ikinci olan beş numaralı Key to My Heart bu yarışı kazanması beklediğim isim. Günün banko isimlerinden biri olacaktır. Altı ganyanın beşinci ayağında ise şartlı dört bir dişi yarışı yine. Bu yarışta bir numaralı Ateşin Adası, Ateş Adası, iki numara Elmas'ın Kızı, dört numaralı Lolan Güzeli, beş numaralı Ceylin Su, yedi numaralı Can Özgü ve sekiz numaralı Pişkin Kız şeklinde tutmaktayım. Günün son ayağında ise son yarışında ağır kilosuyla bile o gün e, potada kaybeden iki numaralı Değirmendere Bey'i bana göre normale dönen kilosu ve e, kısa mesafede bu atları geçmesini bekliyorum. Günün bir diğer bankosu olacaktır. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.